Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Planet Zombies oynayacağız. Bu klasik bir base savunma oyunu. İlk önce tabii ki de ismimizi gireceğiz. Dediğim gibi bu daha çok base koruma türü bir oyundur. Şimdi oyuna geçelim. Oyun içinde size nasıl oynanıldığını da göstereceğim. Zaten oyun ilk başta kendisi de gösteriyor. Burada ana hikayeyi anlatacak şimdi. Gördüğünüz gibi oyun oldukça çeşitli ve elliden fazla bitki türü bulunmakta. İlk önce öğreticiyle başlıyoruz. Öğreticide sadece bir bölgemiz açık. Şöyle sol üstte gördüğünüz gibi belirli miktardaki güneş paralarıyla bu dövüşçü bitkileri alabiliyor ve arkadaki evi gelen zombilerden koruyoruz. Kısacası bir e, kale savunma oyunu. İlk başta e, zor gözükmeyebilir ama ileriki seviyelerde oldukça farklı şeyler olacak. Şimdilik öğreticiyi ben hemen şimdilik öğreticiyi bir göster öğreticiyi geçip geliyorum ben. Ama hatta bazı görmek isteyen arkadaşlarımız vardır. O yüzden geçmeyeceğim. Sağ üstte gördüğünüz o zombi simgesi gelen dalganın ne kadar süreceğini gösteriyor. Onun hemen yanındaki menü kısmından ayarlara gidebilirsiniz. Ana menüye dönebilirsiniz ve oyuna e, devam edebilirsiniz. Oyun şu an İngilizce. Ben öğretim kısmını atladım. Level birden burada pek çok levelimiz var. Şöyle. Ve sadece bununla kalmıyor. Pembe bir şekilde day yazan C'deki leveller. Onun yanında bunun levelleri. Ondan sonra diğerlerinin levelleri falan var. O yüzden o oyun oldukça uzun sürüyor. Ama biz birinci levelden başlayacağız. O zaman başlayalım. E, öğreticiyi yapıyoruz tabi. Sağ altta gördüğünüz gibi level ve paramız bulunuyor. Bu parayla farklı şeyler alabiliyoruz. Şu anda oynadığımızın dışında. Mesela yeni güçlendirmeler ya da yeni bitkiler gibi. Zaten çoğu zaman bölümün sonunda yeni bir bitki verir. Mesela bölüm kazandığımız için artık bize güneş bitkisini verir. Bu bitki bize güneş parası üretiyor. Yani temelli bir para kaynağı gibi düşünün. Gördüğünüz gibi burada bitkiyi gösterdi. İkinci seviyeye geçiyoruz.
İkinci seviyede faz ikinci seviyede bu kadar zombi gelecek ve fazladan üç tane bölgemiz var. Üçünü de korumak zorundayız. İlk önce bir tane güneş bitkisi ekiyorum. Ve birazdan göreceğiniz gibi bir tane para verecek. Ve verdi. Bir tane daha ekiyorum. Tabii oyunun daha başında olduğumuz için öğretici her şeyi bize gösteriyor. Tamam, ben genelde en arka safa çiçekleri dizer, ön taraflarda saldırmak için bitkileri dizerim. Mesela gördüğünüz gibi çiçeklerimiz bol bol para veriyor ve ilk e, bitkimizi koyduk. Çiçeklerimiz hızlıca bir para üretsin de şu gelen zombinin geldiği yere de bir tane bitki koyalım. Şimdilik biraz susacağım. Bölümün sonlarına doğru birazdan konuşmaya başlayacağım. Bölümü geçelim o zaman. İleriki bölümlerde bizim farklı bitkiler kullanacağımız gibi farklı tür zombiler de gelecek. Mesela hızlı zombiler, uçan zombiler, yüzen zombiler ve daha pek çok çeşit zombi gelecek. Tabii o bölümlere daha çok var. Ve aynı zamanda videoya başlamışken söylemeyi unuttum ama şimdi söyleyivereyim. Abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Sizin bu destekleriniz bana daha fazla video çekmem konusunda motivasyon kaynağı oluyor. Ayrıca oyunu indirmek isterseniz ücretsiz ve her tür türlü mobil ya da bilgisayarda oynanabiliyor. Ve sondaki zombi eğer bayraklı yere gelirse büyük bir dalga başlıyor. Bölüm sonundaki boss canavar gibi düşünün. Bayraklı zombinin yanında bir sürü farklı zombi daha, farklı demeyeyim de bir sürü fazladan zombi daha gelecek. Bölüm sonu zombileri. Tabii daha ilk bölümlerde olduğum için bunları yenmek o kadar da zor değil. Ve bu zombi de öldü mü kazandık ve yeni bir bitkimiz açıldı. Patlayan kiraz. Bu bitkiyi koyduğumuz yere eğer bir zombi gelir ve yanına yaklaşırsa kiraz patlıyor ve zombi yok oluyor. Ve ayrıca üçüncü bölümünde üstte gördüğünüz gibi yeni bir zombimiz var. E, trafik hunili zombi. Bu zombi üstün kafasının üstündeki huni kırlasıya kadar hasar almıyor. Yani daha çok mermi gerektiren dayanıklı bir zombi olarak da düşünebilirsiniz. Hemen şimdi bölüme geçelim.
Tabii ilk önce birkaç tane bitki ekmemiz gerekiyor ve saldırı başlıyor. Yukarıdaki zombi bayrağa doğru ilerlemeye başladığına göre saldırı başlamıştır. İlk saldırı bitkimizi koyduk. Ayrıca arka tarafta evin önünde gördüğünüz çim biçme makineleri eğer zombi oraya gelirse onları öldürüyor. Ve ayrıca eğer bir zombi bir bitkinin yanına çok yaklaşırsa onu yemeye başlıyor ve kısa bir süre sonra oradaki bitki gidiyor. Bu yüzden dikkat edilmesi gereken bir konu. İleride gelecek yeni bitkilerden bazıları ise zombiler daha onları yemeden tepki verebiliyor. Ama onları ileriki bölümlerde göreceğiz. Aynı zamanda eğer oyunu çok severseniz yorumlarda bana bunu bildirerek daha çok videosunun gelmesini sağlayabilirsiniz. Şimdi ben biraz kasılacağım. O sırada sessiz olacağım. Bakın. Mesela sağ üstten şu anda bir tane hunili, hunili zombi geliyor. Bu çok daha dayanıklı bir zombi. Yani uzun süre kalıyor. Başındaki huni yavaş yavaş kırılmaya başladı. O huni kırılasıya kadar kendisi hasar almıyor. Yani ölmüyor. Bunun ileride kovalısı ve daha farklı hallerde gelecek. Ama şimdi onları söyleyip merakınızı bozmayayım. Ve bakın sağ alttan da geliyor bir tane. Zaten soldan gel gelmesinin imkanı yok çünkü biz oradayız. Ve ya ve sağ üstteki zombi yavaştan bayrağa doğru yaklaşıyor. Yani büyük saldırı başlamak üzere. Ve bu sefer şuraya bir bomba koydum ve patladı. Etrafındaki birkaç iki zombiyi yok etti. Patlayan kirazın olayı da buydu. Ve büyük saldırı başlıyor. Hemen bir patlayan, patlayan kiraz depolayayım. Hadi bir tane daha güneş parası ver. Bir de patlayan kiraz gibi e, bitkileri süreli olarak kullanabiliyorsunuz. Yani kullandım, parayı topladım, hemen bir tane daha kullanayım yok. Tekrar dolmasını beklemelisiniz. Ama bu tekrar dolasıya zaten ben kendim de salgını önleyeceğim gibi. Ben yine de size göstermeye çalışırım. Ve o sırada iki yüz paramız olmuş.
Patlayan kiraz açıldı ve kullandı. Ve bu bölümde geçtiğimiz için yeni bitkimiz patates. Bu bitki bir saldırı bitkisi değil. Bu bitkiyi eğer bir yere koyarsanız önüne gelen zombiyi durduruyor. Zombi onun yesiye kadar duruyor. Ve bu bitkinin yenme süresi oldukça uzun. Yani kısacası saldıran bitkilerinizin önüne bu patates koyarak bir savunma hattı çekebilirsiniz. Ve artık bütün bahçe asıldı. Hepsini kullanmalıyız. Ve yakında ee, on yirmi tane bitkimiz olduğunda her bölüme başlamadan önce aralarından birkaçını seçmek zorundayız. Yoksa hepsiyle tek seferde oyuna giremiyoruz. Şimdi ben biraz kasıyorken sizi sessizliğe bırakıyorum. İleride çok farklı bitkiler gelecek dediğim gibi ama onları görmek için daha fazla level atlamalıyız ve bunun için de bana bir bilgi göndermelisiniz. Yorumlarda eğer oyunu çok sevdiğinizi belirtirseniz ben de sizin için bu oyun videosunu daha çok çekebilirim ve aynı zamanda oyunların da videolarını çekmem için yorumlarda bana bilgi sağlayabilirsiniz. Yavaştan saldırı hattımı çekmeye başlıyorum. İleride bahçemiz, ileride evin çatısına çıkacağız. Bahçemizin ortasından göle geçecek ve hatta gece modunda bile oynayacağız. Yani ileride çok fazla farklı şey olacak. O yüzden şimdiden söyleyeyim ben bunu. Ve su zombi gelmeden de hallederim onu. Savunma hattımız yavaştan bitmeye başlıyor gibi. Ve yavaştan daha da çok zombi gelmeye de başlıyor. Ve gördüğünüz gibi patates koydum. Patates de aynı şekilde süreli bir bitki. Yani koydum olsun hemen bir tane daha koyayım yapılmıyor onda da. O zamana kadar bir şey daha yapacağım ama ben tabii ki. Şöyle savunma hattı aslında her bitki öyle ama bazıları aşırı yavaşken bazıları çok hızlı oluyor. Mesela çiçek ya da bizim şu an kullandığımız saldırı bitkisi gibi.
Ve şimdi bir tane daha patates koyabilirim. Ben genelde bu çeşitli savunma hattı kurarım. En arkada çiçekler, ortada saldırı bitkiler ve ön önde de duvar olarak patates kullanırım. İleride bu patatesin daha yüksek levelleri de gelecek. Mesela dikenli olacak ya da daha sert olacak. Mesela bu levelde daha hızlı e, güneş parası veren bir çiçek gelecek diye biliyorum ben. Şimdi su bastıkları saldırı bitkisiyle kapatıvereyim. Şöyle şuraya bir kiraz. Şuraya da bir patates. Ve bu zombi de öldü mü bitiyor. Bu zombiyi aslında kirazla öldürmek istiyordum ama neyse. Ya da öldürebilir miyim ki? Yok, süresi yetmedi. Ve bu bölümde kürek verdi. Küreği kullanarak diyelim ki bir yere bir tane bitki koyduk ya, o bitkiyi kaldırabiliyoruz. Ama başka yere yerleştirmek yerine bitki yok oluyor ve kendi koyma fiyatının yarısını veriyor bize. Ancak küreğin de belli bir kullanım sınırı var. Affedersiniz. Reklam girdiyse özür dilerim. Şimdi devam edelim. Ve dördüncü levele geçtik. Hemen levele başlayalım. Gördüğünüz gibi bu kullanıcı. Buralara geçiyorum leveli anlatmak için. Küreyi alıyoruz. Ve bize buradaki bitkileri söktürüyor önce. Gördüğünüz gibi söktüğümüz bitki yok oluyor. Bak geri gelmiyor. Bu bölümde şöyle olacak. Yukarıdan bize doğru patatesler gelecek. Gelecek. Biz o patatesleri alıp bu kırmızı çizginin arkasından iteceğiz. Mesela bu patatesi şöyle ittim. Bunu buradan ittim. Bunu buradan ittim. Diyerek bu bölümü de en sona kadar geçmeye çalışacağız.
Bu bölümü de geçerken e, diğer videolara da abone olmayı unutmayın demek isterim. Açıkçası e, yakın zamanda oyun dışında bir video atmayı düşünüyorum. Aynı zamanda şimdi bu kırmızı patates geldi ya, bunu attığımız yerde o patates patlıyor. Gördüğünüz gibi. Oldukça işlevli bir patates. Ayrıca bunun gibi oyun videolarının daha çok gelmesi için de yorum yapmayı unutmayın. Çünkü ancak bu şekilde anlayabiliyorum. Onun dışında onun dışında dediğim gibi oyunda çok fazla bitki olduğu için ve diğerlerini de görmek isterseniz lütfen yorumlarda belirtin ki bu oyunu daha çok oynayıp hepsini size gösterebileyim. Ve çok fazla zombi gelmeye başladı. Hemen bunlarla da ilgileniyoruz. Şimdi bir kırmızı patates gelse çok güzel olurdu açıkçası. Ve geldi. Hemen attım şuraya. Uy. Bir tane normal patates şuraya attım. Hadi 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 hadi. Bir tane buraya. Bir tane buraya. Hızlı olmalıyız. Bir tane buraya dedim. Ve çok güzel bir şekilde devam ediyoruz. Ve bayağı büyük bir dalga geldi şu an. Ama bunların hepsini tek bir kırmızı patatesle indirebilirim açıkçası. Sadece gelmesi gerek. Ve kırmızı patates geldi. Şöyle yavaş yavaş. Bir tane daha kırmızı patates. Şöyle hızlı bir şekilde hepsini indiriyorum. Ve bu sonuncusunda bu patatesle birlikte indirdik. Bölümü geçtik ve bize yer tuzağı verdi. Patlayan turta verdi. Bunun olayı şu. Bu yirmi beş altınlık şey yere saklıyor. Zombiler üstüne bastığında patlıyor. Patlayan kiraz gibi koyduğunuz patlamıyor. Bir zombi üstüne basarsa patlıyor ve iki blok etraftaki zombileri öldürüyor. O yüzden çok daha işlevli bir zombi. Ve bu yeni bölümümüzde donduran saldırı bitkisini alacağız. Bunun olayı şu: vurduğu zombiyi donduruyor ve zombi yavaşlıyor. Ama bu bölümde atlayan zombiyi de göreceğiz. Çubuklu zombi. Hemen bölüme geçelim.
Bu zombinin olayı bazı saldıran ya da patlayan bitkilerin üstünden elindeki çubukla atlayabilmesi. Hemen hızlı bir şekilde oyuna başlıyoruz. Şu gördüğünüz tırmık videolu ve farklı bir şey o. Onu şimdi kullanmayacağım ve sol üstte gördüğünüz gibi patlayan videoyla alabildiğiniz patlayan patates ve küreğimiz de eklendi artık. Onları da eğer isteğe bağlı olarak kullanabilirsiniz tabii ki. Bu arada bu bölümü de bitirip yeni bitkiye alıp videoyu bitireceğim. Eğer daha çok bu, bu tür e, oyun videoları isterseniz dediğim gibi yorumlarda belirtin. Hepinizi seviyorum. Bu bölümü de bitirip videoyu kapatalım inşallah. Hatta patlayan turtayı da hemen şimdi göstereyim şuraya. Koydum patlayan turtayı. Zombi üstüne bastığında, ki inşallah basmadan ölmez. Zombi onu yemeye çalışıyor ama yerken patlayacak şimdi. Bekleyin. Hı. Normalde patlaması gerekiyordu. Neyse, büyük ihtimalle bir em, kastı, o yüzden de bildiğiniz gibi telefonum aşırı iyi değil. O zaman biz şimdi şöyle yapalım. Ben şimdi bölümden çıkı, çıkıvereyim. Ben şimdi bölümden çıktım. Bu videoluk bu kadar olsun. Sonraki videoda hangi oyun oynamamı isterseniz onu oynayacağım. Hepinizi seviyorum. Abone olmayı, yorum atmayı, yorum atmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.